Minyonlar doldu.
Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends'ta başladığım zamandan bu zamana kadar tüm hesaplarımda kasmış olduğum main hesaplarım olsun, farklı hesaplar olsun. Hepsinde işte çıkmış olduğu günden beri en az oynadığım ADC'yi oynuyorum. En az oynadığım ADC bu arkadaşlar. Bundan sonra da muhtemelen Nathan geliyordur. Karakteri arada sırada oynayıp iyi şeyler yapıyorum ama oyun bilgimle yapıyorum. Yani agresif oynanması gereken bir karakter. Nedense bilmiyorum. Meta olduğu, yani geçenlerde metaydı. Mid'de falan jungle'da oynandığı zamanlar vardı bundan çok önceden. Eskiden çılgınlar gibi güçlüydü ilk çıktığı zamanlarda. Ama ben yine bu karakteri pek oynamadım. Niye bilmiyorum ya. Güçlü de bir karakterdi aslında meta olduğu zamanlarda. Ama ben pek tercih etmedim ya. Baksana damage'a bak. Zevk meselesi herhalde, bilmiyorum. Ya da şu kaydırma olayını sevmediğimden dolayı olabilir belki de.
Geri çekil.
Geri mi çekileyim? Tamam, geri çekildim kralım. Dostlarım bu arada videoya like atarak bana destek olursanız şimdiden çok çok teşekkür ederim. Kral 4 level'sın. Adamın ben fena patakladığım için buradan bize ekmek çıkmıyor. Bana yazı yazıyor olabilir misin acaba? Neden saldırıyorsun diye bakayım. Yazmamış.
İlk kan.
Hemen şöyle Q'yu basıp kaçalım. Melisa'ya karşı da fena bir karakter değil ya, baksana.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Aa, çaldın mı onu? Helal olsun sana. Vallahi tebrikler.
Takım arkadaşın katledildi.
Fiskeli oynuyorum aslında. Agresif yapsa bazı pozisyonlarda bana karşı iş yapabilirdi.
Düşman katledildi.
Maç eşit gidiyor. Skorlar 2-2.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Devam etmeyelim. Çıkalım geri, çıkalım çıkalım çıkalım. Daha item tamamlamadık. O kral sen TikTok Kagura falan mısın? Bu neymiş ya böyle? Öldü mü?
Düşman katledildi.
Güzel. Reis sen neler yapıyorsun ya? Tamam, çar konusunda hakimiyetimiz o kadar iyi olmayabilir ama biz de boş değiliz yani. Haberin olsun. Bir base'e gidelim, canımızı dolduralım. Gelelim.
Düşman katledildi. Minyonları kesmemi bekle.
Bot lane'i alalım. Bir adet kill, bir adet assist. Gayet okey. Bota bir dive atıp şu kuleyi aldırmaya yardımcı olurlarsa iyi işler yapabiliriz. Çünkü fiskem de yok. Arka çalıda mı bekliyor? Johnson yola çıktığı için tedirginim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, solo kill'i de attık.
2'de 2.
Yani Kagura bana gelecek arkadaşlar. Öyle duruyor. Ben o şeyi aldım yani. Bakalım baba buradan. Tamam, Kagura bize gelmedi. Lane'i pushlayalım. Canımız dolarsa dururuz. Olmazsa kaçarız buradan. Şu orman falan da hani alamıyorum şuradan.
Düşman kaplumbağayı katletti. Harika oldu.
Babalar base'e gidelim o zaman. Base'i koyduk. Can değerimiz az. Fiskemiz yok. Çok da beklemeyelim. Dediğim gibi arkadaşlar tekrarlıyorum, hani aranızda benden böyle daha böyle aktif kimmy oynayanlar vardır. Benim hatalarım ya da ne bileyim agresiflik yapma konusunda eksikliklerim olabilir. Ben şu anda oyun bilgimle oynuyorum. Bunu tekrardan söyleyeyim.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Ne yapıyorsun kral? Düşman 3'te 3 atmış arkadaşlar.
Buraya kadar.
Düşman 3'te 3 attı. Güzel.
2'de 2.
İlk killimizi de koyduk baba. Martis ne kadar çok özgüvenlisin ya. Sen nesin ya böyle Martis ya baba? Yok kral yükseli var ya, çok tatlı olurdu. Şimdi bitti. Bu karakter karşınıza gelirse ve destek rolündeyseniz Lolita'yı alın arkadaşlar. Lolita çok güzel oluyor. Baya işlevsel olabiliyor. <clears throat>
Takımın bir kule yıktı.
Ölseydin ya kankam 100 canla. Gökkarını boşuna mı aldık lan?
Katledildi.
Önden giderseniz.
Kuleniz yıkıldı. Ulti hazır değil.
Bennett baksın oraya.
Takım arkadaşın
Kalk oraya, kalk oraya.
seri katil.
Güzel. <clears throat> Bir adet gökkıran yükü aldık. Fena değil. Orada X-Borg'u da alsaydık daha güzel olurdu tabi. Bu arkadaştan da kill alabilir miyim? Alamadım olsun. Sen de mi gökkıranı aldın? Oo, bu da gökkıran almış. Artı 9 90 yükü var. 90 mıdır bakayım? 90 ne alaka? 30 yükü var. Gözler gitmiş bizim.
Harika oyun.
Johnson geliyor. Johnson geliyor. Johnson geliyor. Yine de desteğe gelmeye çalışacağım sana.
Buraya kadar.
Çıkalım geri. Şu tapı alırsak güzel olabilir. Yapmayacağım proxy. Minyonlar biriksin abi.
Saldır.
Yalnız tehlikenin farkında mısınız arkadaşlar? Kutsal bitiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Gold'umuz da fena değil yani. Takımla beraber oynayıp dürtmek istiyorum ya. Normal ADC mantığında gidip sağ sol pushlamak istemiyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Harika oyun. Kuleniz
Bennett şu arkadaşla ilgilensen o kadar güzel olur ki. Fight'larda ben geçsem, sen side'lara baksan.
toplan.
Ben bunu yemem diyecektim, yiyordum az kaldı. Aa, tutturamadım multi. Yapma be kanka. Yapma kral. İlhamı var. Kesemem onu şu an. İlham bozuk bir spell. Direkt bastığı zaman kesebiliyor. Alfa tutturdu sandım ya.
Güzel fight da. Bensiz hasarları yetecek gibi ya. Evet.
Seri katil.
Sürekli böyle sağa sola kaçıp farm attığı için Melissa'nın da farmı okey olmuş arkadaşlar. Yani o lane'deki Melissa değil de başka bir Melissa gelmiş şu an karşımıza. Güçlenmiş reis.
Katledildi.
Baksana Harley'i bile kesecek neredeyse.
2'de 2 attı.
Farm ata ata. Ya doğru olanı yapmış tabi de. Ama şu an yani Bennett'in onu durmadan kovalaması lazım fight'lara gelmek yerine. Bu olay birazcık Bennett'e yazıyor. Bennett'in hatası biraz. Belir'in arkasına oynamaya devam edelim. Fight çıktığında dürteriz bu arkadaşları. Görüş lazım bize, şu içlere doğru, diplere doğru görüş lazım. Çok iyi bir ulti attık. Oo, kombonun güzelliğini görüyor musun? Çok iyi combo attık be.
Katledildi. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın attı.
Güzel combo attık da herkes ölmüş lan. Bir tek Kagura ile ben mi kaldım? Kagura'nın ultisi var mı?
Takımın bir kule yıktı.
Yani kan kanatları okey olabilir. Buraya başka bota bakacağım. Buraya doğa rüzgarı da alınabilir de ben kan kanatları yapacağım. Aslında var ya, kan kanatlarını da salıp çok agresif bir şey yapabilirim biliyor musun? Bak şu item. Asa. Çok tatlı olur.
Düşman Panadol, düşman katledildi.
Kral be. Her şeyini kullandı bize. Harley burada yok.
Düşman 2'de 2 attı. Saldır. Toplan.
Ultim yok.
Düşman 3'te 3 attı.
Ultim yok. Bakacağım ama oraya. Sıkıntı yok.
Takımın bir kule yıktı.
Beyze mi döndüler? Lord'a girmiyor değil mi? Tamam, güzel. Şu Blue'yu alsam ne olur ki abi? Bir şey olmaz bence. Evet, Lord Fight yapalım. Lord Fight yapalım, gel. Burayı bir pushlayayım ben.
Kuleniz saldırı altında.
Oynayalım oynayalım oynayalım. Tuttum mu? Tuttum. Birini tuttum. Al bunu.
Kana susamış.
Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Pasifini alabiliriz onu. Çok güzel.
Saldır.
Buraya dikkat edelim. Kagura sağdan soldan çıkarsa sıkıntı çıkarabilir.
Toplan.
Kagura'nın anlık hasarına dikkat etmem gerekiyor. Onu yemezler yavrum.
Arkadaşın katledildi. Kadar.
Ben senin onu bana yapacağını öyle, o kadar iyi biliyorum ki. Ha, bunu yerler işte, bu ilham. Bunu yerler. Bunu yapacak bir şey yok. Düz vuruş ADC'si. Tık tık tık. Yakaladığım vurur. Onu yeteneklerimle falan ne bileyim pasif doluyken yakalarsam ancak.
Düşman katledildi.
Dediğim gibi Melisa'nın üzerine şu an Bennett'in koşması lazım. Ben Melisa'ya özel build yapmadım. İstesem yapabilirim şu an. Bir tane item'ı satıp şuradan Doğa Rüzgarı alsam Melisa bana bir cacık yapamaz ama onu da yapmak istemiyorum abi.
Katledildi.
Muazzam hasarım var şu anda. Bu hasarımı bölmek istemiyorum. Takımda Melisa'yı darlayacak 500 tane pik var abi. Onu da yapmayayım yani. Yoksa yaparım mesela. Bak adam bana karşı gitmiş Midas almış. Ben yapmıyorum şu anda Doğa Rüzgarı. Bu takımın sorumluluğunda yani. Lord yapalım. Skorumuz fena değil. Ben şu Blue'yu alayım.
Geri çekil.
Fiskem yok. O kötü işte ya. Fiskemin olmaması biraz kötü. Bence de Lord'a saldıralım ya. Aha, satışa bak. Güzel. Johnson geliyor. Satışa bak. Galiba Savage atacağım. Aldı kili ya. Almasaydı atardık.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, manyak attık. Savage'im nerede? Savage'im, Savage'im. Alabilir miyim? Hadi karakteri zaten çok oynamıyorum ya. Atayım şu Savage'i.
Al işte kafa attım ya. Ultiyi tuttursam belki. Aç gözlülük yaptık. Burada <laughs> seviye için öldüm ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bitirmeme ihtimalleri var bu arada. Martis tutarsa Melissa da doğuyor. Maç bitmeyebilir. Kagura da farkındaydı benim oraya gidip seviye için öleceğimi. Çünkü canım yok, kaynağım yok. O da onun farkındaydı da.
Düşman seri katile bağladı.
Maç uzamış oldu böylelikle. Arkadaşlar Gökhan çok iyi gidiyor bu karakterde ya. Fight'te böyle birilerini ayıklamak bakımından. Cuk oturmuş bu karaktere. Şuradan pot alalım. Büyü direnci potu alalım. Şey büyü direnci demişim. Büyü hasarı potu alalım. Blue'yu alalım takımdan müsaade varsa. Red Blue. Zaten bu dakikada işimi görür açıkçası. Takımı şöyle bir geri çekil atalım. Beraber oynarız tekrardan. İskem de geldi. Martis çok satıyor. Martis'e küfür ediyorlar mı? Okuyalım şurayı. Kimse Martis'e kızmamış sanırım. Martis kızılacak şekilde oynuyor yani.
Saldırı altında.
Johnson da gerçi o durumdaymış da. Şimdi arkadaşlar bu dakikada dikkat etmemiz gereken olay şu. Maçı kaybetme ihtimalimiz hala var. Kagura'nın çalı sıkıntısı. Çalıya girerse ve biz görmezsek patlayabiliriz. Johnson geliyor. Açtık oradan.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Çıkacağım geri.
Arkadaşın katledildi.
Oo, Melisa oradan nasıl bana geldiğini saldırdın? Öldü gerçi ama.
Düşman katledildi.
Harley nereye gidiyorsun Harley? Niye yukarıya gidiyorsun? Bari en azından buraya gidip şuna vursan. Harley ve Harley. Aman aman adam Harley'e gitmiş fırtına almış. Tabii ki skorun öyle kötü olur değildi. Yani oraya bir kutsal mutsal herhangi bir AP eşya çeksen bile birilerini teklerdin kardeşim benim. Muhtemelen bilmiyor. Kagura bu build'li Harley'e ölürsen kankam. Vallahi öldüm. Kagura sana da tebrikler. Fırtınalı Harley'e öldün az önce. Fırtına Harley'de iş yapmaz mı? Yapardı. Bu maç yapmaz arkadaşlar. Bu maç AP alıp dümdüz bodozlama dalması lazım. Hadi Lord yapalım. Oradan ben de Blue alayım. Sonra maçı bitirelim. Çok uzattık maçı. <clears throat>
Superb control. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. 2'de 2.
Hadi bitirelim ya, gelme de.
Superb tanking.
Gelme de bitirelim. Bırak orada, gel bitirelim direkt oyunu ya. Kim ayakta? Kagura Martis ayakta. Bitirdik ya Lordsuz. Neyse vuralım mı orada da? Madem öyle bekleyelim orada. 5 vs 2 her türlü bitirirdik. Blue'yu da alalım. Tam gücümüz olsun abi. Güzel Blue aldık bu maç. Geliyorum, ulti basacağım. Dikkat edin. Bir komboya sıkıntı çıkartmasın size.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, Lord gelmeden satışlar geldi abi.
Bir kuleyi yıktı. Arkadaşın katledildi.
Bari Lord gelseydi kankalar. Olmadı sanki ha burası. Ama bir şeyler yapabiliriz. Ultim geliyor. O ultiyi attım ki ölsün, yoksa ölmeyecekti.
Geri çekil.
<clears throat> Kagura oradan bana bakıyor. Ben bunun farkındayım.
Seri katil.
Xbox sal beni kankam. Ne senin Xborg'u da? Tamam, güzel kill topladık ya. Fena bir maç değildi. Daha iyisini yapabilir miydim? Tabii daha çok oynadığım bir karakter olsaydı daha iyisini de yapabilirdim. Sadece oyun bilgimiz de bu kadar oluyor arkadaşlar. Ama keyifli bir maçtı ya. Hoşuma gitti açıkçası. Çok oynamadığım bir ADC olduğu için. ADC değil de APC diyelim. Bayağı keyifliydi. Eğlendim. Umarım sizler de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Video like atarak bana destek olabilirsin. Attığın her like kanalı büyütmemde yardımcı oluyor. Kendine iyi bak. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.